Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş. Erken boşalmada tek seans ve pratik bir tedavi yönteminden bahsedeceğim. Tabii bu tedaviye herkes uygun mu? Değil. Özellikle penis hassasiyeti çok olan kişilerde, yani vajenin içine girdiği zaman peniste hassasiyeti çok fazla hisseden kişilerde oldukça başarılı bir tedavi yöntemi. Bu tedavi yöntemi nereden çıktı? 1993 ve 95 yıllarında denildi ki erken boşalan hastaların acaba penis duyarlılığı fazla olduğu için mi diye erken boşalıyor diye bir çalışma yapıldı. Daha çok fazla çalışma yapıldı ama iyi ki bunlar. Burada sonuç olarak şöyle bir şey çıktı. Erken boşalan hastaların penis duyarlılığı normal kişilere çok daha fazla olduğu tespit edildi. Bundan sonra 1995 yılında şöyle bir çalışma yapıldı. O zaman dendi ki evet, duyarlılık fazlaysa o zaman biz cildi uyuşturalım. Bir takım kremlerle, ilaçlarla bakalım ne oluyor dendi. Ve sonuçta bu uygulandığı zaman hastaların boşalma süreleri arttı. Bir önceki çalışmalardaki tez doğrulanmış oldu. 2003 yılında gene Kim ve arkadaşları Kore'de, ki bu hyaluronik asitle ilgili en çok çalışmayı yapan grup bunlar, bir fan tekniğiyle hyaluronik asiti penisin başına, baş bölgesine, özellikle şu arka taraflarına gördüğünüz gibi 4-5 noktaya hyaluronik asiti enjekte ettiler ve oldukça başarılı sonuçlar aldılar. 5 yıl sonra bu yaptıkları hastaları 5 yıl sonra takip ettiklerinde, yani 2003 yılında yapmışlardı. 2008 yılında yaptıklarında ortalama boşalma süresi 84 saniyeden 376 saniyeye çıktı 6. ayda ve 5. yıldaki hastalar da açıkçası 352 saniye, yani evet bir fark var istatistik olarak ama yani 5.8 saniyeden işte 6 dakikadan 5.7 dakikaya düştü. Çok da ciddi olarak evet istatistik olarak fark olabilir ama bence hastalar burada gördüğünüz gibi 6. ayda uygulanan hastalar 5. yılda da hastaların %76'sı oldukça mutlu. Eş mutluluğu da %68 6. ayda, 5. yılda %63. Yani burada şunu gösterdiler. Biz bu hyaluronik asiti enjekte ettiğimiz zaman 5. yılın sonunda bile hastalar ve eşleri mutlu dediler. 2012 yılında yine Mısır'dan bir araştırmacı grup dediler ki bu fan teknik dışında biz çoklu teknik yaptık dediler. Yani 4-5 bölgeye değil de 8 noktaya, penisin 8 noktasına enjeksiyon yaptık dediler ve sonuçta da her ikisini de karşılaştırdılar. İkisini de yaptılar tabii.
Çok da ciddi bir anlamda fark olmadı. Çok noktaya yapıldığı zaman da, fan tekniği de yapıldığı zaman da hastalar oldukça başarılı oldu. Gördüğümüz gibi birinci ayda 7 dakikalara 8 dakikalara bulan sonuçlar elde edildi. 2013 yılına gelince ki ben de bu tekniği kullanıyorum. İtalyanlar penis başını 3 bölgeye ayırdılar. O 3 bölgeyi de kendi içinde 4 bölgeye ayırdılar. Ve her bir bölgeye burada görüldüğü gibi enjeksiyon yapıp özellikle penisin hassas olan alt kısmında frenulum bölgesine de enjeksiyon yaptılar. Ve sonuç olarak şöyle bir sonuç buldular. Ortalama 6 ay sonra 80 saniyeden yaklaşık 300 saniyeye, yani açıkçası 1,5-1 dakika civarından yaklaşık 5-6 dakikalara kadar çıktılar. Aynı zamanda penis başının da büyüklüğü sağlandığı için bir hastalarda bir kendine güven durumu da ortaya çıktı. Açıkçası ben de bu tekniği kullanıyorum. Penisi başını 3 bölgeye bölüp yaklaşık 12 enjeksiyon yapıyoruz. Tabii işlemden önce o bölgeyi uyuşturuyoruz. Hastalar bir ağrı duymuyor. Çok ciddi bir komplikasyonu olan bir durum değil. İşlemden sonra hastalar 15-20 gün sonra ilişkiye girmeye başlayabiliyorlar. Benim bugüne kadar yaptığım hastalar da oldukça mutlu. Tabii dediğim gibi özellikle seçilmiş hastalara bunu yapmamız gerekiyor. Ben açıkçası her hastaya yapmıyorum. Özellikle penis duyarlılığı fazla olan, mesela soruyorum işte kremle ya da spreyle başarılı oluyor musunuz? Ya da ilaçla başarılı oluyor musunuz diyorum. Evet diyen hastalarda tabii ki önce egzersiz programına yönlendiriyoruz. Çünkü o kalıcı bir tedavi. Onu istemiyorum, ben tek seans bu tedaviyi yapmak istiyorum. Tek seanslık bir tedavi istiyorum diyen hastalara da bunu öneriyorum. Güvenli kullanılabilen bir yöntem. Hyalüronik asitin de vücuda herhangi bir zararı, alerjen etkisi olmadığı için kullanılabilir. Teşekkür ederim.